Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de insanları VS'ye davet edeceğim global sohbetten. Bir ara yine yapmıştım arkadaşlar, hatırlarsak öyle bir şey. Global sohbete giriyoruz TR'ye. M4. İster kaymalı kaymalı oynasın, ister kaymasız, fark etmez. Aha bak direkt Arda, aa benimle aynı ismi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlık isteğini attım, kabul et. Hemen odayı kurayım.
M4 kayması değil mi?
Evet.
2 hours later.
Arkadaşlar bu arada benim ile vs atmak istiyorsanız şu anda ekrana ID'm geldi. Oradan beni ekleyin ama VS istiyorum, YouTube'dan geldim falan tarzında bir şey yazarsanız daha güzel olur. Kaymam zaten kapalı. Erkek adam kaymayı açık oynamaz. Kayma kapalı değil mi oğlum lan? Ben açmış olabilirim ha, tamam. Çünkü arkadaşlar bazen şey oynuyorum. M24 oynuyorum ambarda. M24 oynarken açık kullanıyorum tabii ki de.
Reloading! Cover me! Reloading! The blue team has scored for the first time!
Tamam. Burada aldım.
No mercy!
Ya çıkacaksın oğlum benim karşıma işte böyle.
Reloading!
<laughs>
Expired!
Oy. 3-0 yaptık arkadaşlar.
Enemy down!
Tamam, burada 4-0 yaptım. Arkadaşlar önce psikolojik oynayacağım. Çünkü bir insanın psikolojisini alt ederseniz o insanı zaten alt edersiniz demektir.
Allah Allah.
Ama ben orada
Killing spree for the blue team!
mikrofona bakmıştım ama gene de yendim. Aldım yani. Tamam. Zıplıyor bu.
Oğlum, oha lan, o nasıl bir vuruş oğlum? Kanka bir sayı versene.
Tamam, al bakalım. Arkadaşlar yani birazcık fazla şaşırdı ama bilmiyorum.
Bu kadar.
Cover me!
Ben ambarcı bir insanım ya.
Reloading!
Aa, tamam, burada şansı açıldı arkadaşlar. O ilk kill'den sonra şansı açıldı çocuğun. Bu arada en sonunda söyleyeceğim YouTube'a içerik ürettiğimi. Dostum. Ben o zaman açılıyorum ya. Ben o zaman açılma vakti geldi bir bana.
Cover me!
Dayanamayıp çıkmam lazım ama ya.
Reloading!
Kanki mermi kalmadı ama. Çocuk birazcık rushlasan mı acaba desem. Hani
Clear!
ha böyle işte açık oyna yani. Kapalı oynadığında ben oynayamam.
Reloading! Killed! Cover me!
Tamam. Sağdan beklerken soldan çıktım. Lan. Bayağı burada eğim meyim gitti yani. Burada hiç. Burada vuramadım. Niye vuramadığımı anlamadım. Bir eğil kalk yapsaydım aslında eğim yeni stabilleşirdi. O benim taktiğim o arkadaşlar. Bu eğil kalk bakayım biraz önce yaptım.
Reloading! Cover me!
Aa, dostum çıkman lazım ama artık yani birazcık da çıksan güzel olacak.
Reloading! No mercy!
He, artık elim ayağım titredi arkadaşlar, orada bir eğim kaydı, farkında mısın? El ayak şöyle titredi yani, gitti bir.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Aa.
Cover me!
Arkadaşlar bir joystick yapayım mı? Full joystick böyle. Hadi bir joystick yapayım ya. Joystick'i fazla yapmıyorum. Belki ondan dolayı da ölüyor olabilirim. Bir joystick yapılabilecek bir pozisyona gelirsek ama.
Reloading!
Ah sonunda, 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 sonunda canım bir kaldı. Bir, bir, bir. Şöyle. Oy, çok iyi vurdum, çok iyi vurdum, çok iyi vurdum. Bekle şimdi bir, ama yelek kırıldı. Kırıldı, kırılacak böyle yeleğim. Ay, yelek kalmadı. Yelek yok, yeleğim yok, yeleğim yok, yeleğim yok. Kaskım da yok. Kask almıyorum arkadaşlar ben genelde ya, onu yapmıyorum. Karşı taraf alsın da ben yok, sevmiyorum. Oo, canım bir, canım bir, canım bir.
Oğlum heyecanlanma lan.
Şunu reload'umu atayım.
Cover me!
Ben koşamıyorum. Niye böyle kaldım ben? Ben koşamıyorum. Koşamıyorum. Bak bak bak. Ha, şimdi koşuyor. Silah elime aldığım dakika koşma gidiyor. Yo bir dakika, şu anda çok. Şu anda çok. Yo, şu an koşuyor ya, tamam.
Killed!
Vay canına. Aa.
Clear! Cover
Güzel bir hamle yaptı bu arada ama benim için kötüydü. Ama yine de aldım. Tava atmayacağım, saygısızlık olmasın.
Nice shot! Reloading!
Bu arada güzel oynuyor ha çocuk yani. Lan. Ne? Şerefsizlik yaptı bu arada. Çok ciddiyim. Ben yumruğumu da tavamı da atarım bu saatten sonra.
No mercy!
<laughs> Abicim zıplayıp ondan sonra silahla vurmasaydı sıkıntı değildi. Bak bak çıldırdı kudurdu. Ne ara geçtin oraya manyak sen.
The red team doesn't have a lot of time left.
<laughs> Ama pistol çekmek sence? Neyse tamam, ben de tava çektim diyelim. Tava normal de pistol anormal geliyor bana ya, bilmiyorum. Pistol çekmek birazcık değişik. Ama bomba da çekersen sen.
Target down!
Benim buna saygım kalmadı arkadaşlar. İçinden geçme modu 10. Aa, 3 saniye kalmış zaten, çıktı çocuk da. Bir dakika abicim, çocuğu bir davet edeceğim. Bakalım tepkisini merak ediyorum bir taraftan da. Bunu derken de genelde birazcık çekinme gibi bir şey var. Dur süper kart. Bir dakika. Lan 14 saniye önce mi başladı? Manyak. Neyse yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Çocuk oyuna girmiş lan. Çocuk oyunda lan. Vallahi çocuk oyunda. Her neyse yapacak bir şey yok. Neyse inşallah umarım videoyu sevmişsinizdir. Seviyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirim de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.